Tarihler 4 Temmuz 1928'i gösterdiğinde o zamanlar dünyanın en zengin 3. insanı olan Alfred Loewenstein özel uçağıyla İngiltere'den anavatanı Belçika'ya uçuyordu. Bu uçuş Alfred'in son uçuşu olacaktı. Alfred uçak havadayken uçağın tuvaletine girdi ve ortadan kayboldu. Çalışanlarıyla birlikte düzenli olarak geziler yapan bir isimdi. O vahim günde uçakta 6 kişi vardı. Gökyüzü açık, hava güzel, uçuş harika geçiyordu. Peki o zaman o gün o uçakta neler olmuştu? Bu çalışanların yaptığı bir suikast miydi? Yoksa olay çok daha karmaşık mıydı? Alfred'in yok oluşu bir gecede yüzlerce insanın servetini yok etmişti. Küresel bir ticaret ağı olan Loewenstein'ın holdinglerindeki hisselerin düşen değerini gören yatırımcılar panikle satışlara başlamışlardı. Avrupa borsaları dağılmıştı. Çoğu endüstri şok içerisindeydi. Nasıl oldu da tek bir birey kayboluşuyla uluslararası hisseleri etkileyecek kadar nüfus sahibi olmuştu? Belçikalı Karun'un yok oluşu. Alfred Loewenstein 1877'de Belçika'nın Brüksel kentinde Alman asıllı Bernard Loewenstein'ın oğlu olarak dünyaya geldi. Alfred, kurduğu şirketler sayesinde 1914 yılına kadar muazzam bir servet elde etti. Artık dünyanın sayılı zenginlerinden birisi olmuştu. Birinci Dünya Savaşı sonunda yatırımlarını İngiltere'ye kaydırdı. Kanadalı Sir James Dunn'la birçok ticari girişime atıldı. 20. yüzyılın ilk çeyreğinde dünya çapında gelişmekte olan ülkelere elektrik tesisleri kuruyordu. Bu, Alfred'in servetine servet kattı. Öyle ki ölümünden kısa bir süre önce dünyanın dört bir yanından bazı devlet başkanları ekonomi konularında ona danışmadan adım atmıyorlardı. Alfred son derece lüks bir yaşam sürüyordu. Savurgan ve parasıyla hava atmayı seven bir insandı. Medya bütün odağını bu adama çevirmişti. Zengin ve cömert yaşamı herkesin dilindeydi. Bu da onu uluslararası alanda tanınan bir figüre dönüştürmüştü. Temmuz 1928'de kaybolduğu haberi gazetelerdeki yerini alınca dünya çapında bir panik havası oluştu. Kayboluşunu takiben şirketindeki hisseler sanki bu şirketler onsuz hiç ayakta kalamayacakmış gibi büyük bir düşüş yaşadı. Ancak Alfred'in Belçika'ya yaptığı bu rutin uçuşun ayrıntıları ortaya çıktıkça işler daha da ilginç hale geldi.
Her şey Alfred'in İngiltere'ye, Londra'ya yaptığı bir iş gezisinden sonra Brüksel kentindeki evine dönmek üzere plan yapmasıyla başladı. Dünyanın en zengin 3. insanının elbette kendi özel uçağı vardı. Çalışanları 4 Temmuz saat 18.30'da Croydon Havalimanı'ndan ayrılacakları şekilde bir plan yapmıştı. Raporlarda havanın iyi olacağı yazıyordu. Uçakta bir pilot, bir pilot yardımcısı, Alfred ve 3 çalışan olacaktı. Uçak planlandığı gibi akşam 6.30 civarında havalandı. Alfred havadayken genelde uyurdu. Rahatsız edilmekten pek hoşlanmazdı. O gün de aynı şeyi yaptı. Rahatsız edilmek istenmediğini söyleyip uyumaya başladı. Uçak 1200 metre yükseklikte Manş Denizi üzerinden geçtiği esnada Alfred tuvaleti kullanmak için uçağın arkasına doğru yöneldi. Alfred Loewenstein'ın uçağında ana yolcu kabinin arkasındaki bir kapı, sağ ve sol kısmında iki kapı olan bir bölüme açılıyordu. Alfred bu kapıyı açtıktan sonra sağında tuvalet, solunda ise uçağın giriş kapısı olacaktı. Alfred kapıyı açtı ve içeriye girdi. Ama bir daha çıkamadı. Alfred'in çalışanları patronlarından bir süredir haber alamayınca ona seslendiler. Ancak gelen hiçbir yanıt olmadı. Alfred Loewenstein'ın sekreteri ona bakmak için yerinden ayrıldı. Kapıyı açtı ve tam da o anda tuvaletin ve uçağın kapısının açık olduğunu gördü. Bu onların anlattıklarıydı. Bazı kaynaklarda uçağın kapısının açık olduğu yazmıyor. Kapısı açık bir uçakta dakikalardır seyahat ediyorlardı. Kimse bunu fark etmemişti. Alfred uçağın arka kapısından düşmüş ve Manş Denizi'ne düşerek ölmüş olabilirdi. Pilotlar rotalarını hemen Fransa'daki bir havaalanına çevirdiler. Fokker şirketine ait uçağın penceresiz bir tuvaleti vardı. Dışarıya açılan kapı ise çıkış olarak işaretlenmişti ve içeriden kontrol edilen, açılıp kapanmasını sağlayan bir sisteme sahipti. Hava akımı düşünüldüğünde havadayken içeriden birisinin bu kapıyı açması çok zordu. Bu kapıyı açmak için iki güçlü adam gerekti. Dışarıya doğru açılan bir kapıyı açmak, uçağın etrafındaki hava akımı düşünüldüğünde pek mümkün değildi. Alfred Loewenstein uçuşun ilk dakikalarını notlar alarak geçirmişti. Tuvalete gittikten 10 dakika sonra bir şeylerin ters gittiği anlaşılmış ve kapısı açılmıştı. Pilot Donald Drove'un o anda yapması gereken şey Saint Anglou'daki uçak pistine yönelmek ve burada sahil güvenliğe Alfred Loewenstein'ın kaybolduğunu bildirmekti.
Ancak pilot bunun yerine uçağı Dunkirk yakınlarındaki ıssız bir plaja indirdi. Plaj, yerel bir ordu birimi tarafından eğitim için kullanılıyordu. Fransız ordusunun kontrolündeki bu yerde denetim çok sıkıydı. Askerler Fokker'ın karaya çıktığını görünce hemen onu karşılamak için sahile koşmaya başladılar. Varmaları 6 dakika sürdü. Nihayet uçağın yanına geldiklerinde yolcular ve mürettebat uçaktan inmiş onları bekliyordu. Teğmen Markel ekibi sorgulayan ilk isim oldu. Ancak Teğmen, Alfred'e ne olduğuna dair herhangi bir mantıklı açıklama yapamadı. Özellikle pilot Drew'un davranışları çok garipti. Alfred'i Manş Denizi üzerinde bir yerde kaybettiklerini kabul edene kadar neredeyse yarım saat boyunca tüm sorulardan kaçmıştı. Drew daha sonra Bonnet adında profesyonel bir dedektif de sorguladı. Müfettiş, çok sıra dışı ve gizemli bir vaka. Henüz kesin bir sonuca varamadık. Her şey mümkün, diyordu. Burada hiç kimse tutuklanmadı. Uçak önce Saint Angoulive havaalanına, ardından da kalkış yeri olan Croydon'a geri döndü. Alfred'in bulunmasına daha 2 hafta vardı. Resmi soruşturma 9 Temmuz günü başladı ve neredeyse başlar başlamaz sona erdi. Pilot, çıkış kapısının çok kolay açıldığına dair bir ifade vermişti. Buna dayanarak Alfred'in ölümünün bir kaza olduğu sonucuna varıldı ve olayın üstü örtüldü. Polislere göre bu olayda üstüne düşülecek hiçbir detay, hiçbir şüpheli ifade yoktu. Ancak sonraki yıllarda Fokker uçaklarının kapılarının sağlamlığı İngiltere Savunma Bakanlığı da dahil olmak üzere birçok kurum tarafından test edilecek ve testler sonunda kapıların kazara açılmasının imkansız olduğu anlaşılacaktı. Sır kayboluşundan 2 hafta sonra 19 Temmuz 1928'de Fransa kıyılarında bir erkek cesedi bulundu ve bir balıkçı teknesiyle Kalyas'a götürüldü. Kol saati sayesinde onun Alfred Loewenstein olduğu anlaşıldı. İncelemeler sonunda Alfred'in kafasında kısmi bir kırık olduğu, ayrıca birkaç kemiğinde daha kırıklar olduğu ortaya çıktı. Raporlar Alfred'in suya çarpmadan önce hayatta olduğunu yazıyordu. Muhtemelen uçakta zehirlenmiş, bayıltılmış ya da öldürülüp denize atılmamıştı. Polisler uçak mühendisleriyle görüştüklerini ve kapının açılması durumunda yolcuların en fazla biraz türbülans yaşayacaklarını öğrendiklerini açıklamıştı. Uçak küçüktü ve gürültülüydü. Sıra dışı bir şey duymak zor olurdu.
Alfred'in kanında bulunan az miktarda alkol, onun çıkış ve tuvalet kapılarını birbirinden ayırabilecek kadar kendinde olduğunu, sarhoş olmadığını gösteriyordu. Bazıları Alfred'in bir anlık dalgınlıkla yanlış kapıyı açtığını ve sulara düştüğünü düşünüyordu. Ancak detaylı testler uçuşun ortasında kapıyı açmanın neredeyse imkansız olduğunu ortaya çıkarmıştı. Bu pek olası görünmüyordu. Ya da belki de kalkış sırasında kapı yanlışlıkla açık bırakılmıştı. Alfred o bölüme girdi, kapının açık olduğunu gördü ve kapatmaya çalışırken düştü. Ya da kapı kapalıydı ancak emniyete alınmamıştı. Alfred ona yaslandı ya da çarptı ve düştü. Tüm senaryolarda kapının düzgün kapatılmamış olduğu ortaya çıkıyordu. Eğer kapıyı iki kişi açmamışsa o zaman kalkış esnasında kapı kontrol edilmemiş, güvenli bir şekilde kapatılmamıştı. Alfred, ticaret hayatında yaptığı yanlış eylemlerin açığa çıkmak üzere olduğunu düşünüp intihar etmiş olabilirdi. Rüşvet, adam kayırma, kara para aklama ya da hileyle zimmetine para geçirme gibi suçları olduğu düşünülüyordu. Ama onun son anlarına tanık olanlar moralinin son derece yerinde olduğunu, hatta heyecanla gelecek planları yaptığını aktarmışlardı. Pilot, Alfred'in uçakta olmadığını fark ettikten sonra havaalanı yerine plaja inmişti. Tahminlere göre plaja inmesinin sebebi uçaktan düşen kapının yerine yenisini takmaktı. Uçağa daha önceden yerleştirilmiş olan bir kapıyı eskisinin yerine takmışlardı. Bu sayede onlardan kimse şüphelenmeyecekti. Alfred'in uçaktan düştüğü anlarda Fransız bir balıkçı gökyüzünden paraşütle inen bir şey gördüğünü aktarmıştı. Bu iddia doğruysa balıkçının paraşüte benzettiği şey uçağın kapısı olabilirdi. Belki de en mantıklı iddia onu karısının öldürdüğü iddiası. Eşi servetini ele geçirmek adına Alfred'den kurtulmak istemiş olabilir. New York Times, Alfred'i tanıyan herkesin onun çok dalgın birisi olduğunu bildiğini yazmıştı. Gazete, onun yanlış kapıyı açıp dışarıya çıktığını varsayıyordu. Yine bazı kaynaklar Alfred'in o gün bir uçağın dönen pervanelerini bile fark etmemiş gibi kötü bir halde olduğunu yazıyordu. Alfred'in genel durumu, uçaktaki oksijen eksikliği onu ölüme itmiş olabilir. Olayın gerçekleştiği dönemde Alfred, Güney Amerikalı bir şirketi satın almaya çalışıyordu. Londra'daki bankalar 1 milyon sterlinlik kredi isteğini reddetmişlerdi. Alfred'in paravan şirketleri de beklediği başarıyı yakalayamamıştı. Bu gibi detaylar yüzünden insanlar onun ekonomik bir bunalımdan dolayı atladığını düşünüyor.
Olaydan 4 yıl sonra Alfred'in evinde oğullarına hizmet eden uşağı Fred Baxter silahla vurulmuştu. Resmi belgelere göre Baxter bunu kendisi yapmıştı. Ancak bazılarına göre Baxter hala vicdan azabı çekiyordu. Olayı polislere açıklayacağını söylemişti. O yüzden de birileri tarafından susturuldu. 1987'de William Norris, Gökyüzünden Düşen Adam adını verdiği kitabında Alfred Loewenstein'ın hikayesini anlatmıştı. Norris'a göre bu eğer ticari rakiplerin ya da ortaklarının planladığı bir komplo değilse o zaman Alfred'in ailesinin işiydi. Alfred'in oğlu Robert, babasının ölümünden 10 yıl sonra aile hizmetçilerinden birisini vurmuştu. Robert 1941'de tıpkı babası gibi bir hava kazasında öldü. Bir başka yazar Carol Bridgestock ise Alfred'in kendi ölümünü planladığını düşünüyordu. Yaptığı mali usulsüzlükler vardı. Ağır bir ceza çekmektense bu şekilde ortadan kaybolmayı tercih etmişti. Alfred isimsiz bir mezara gömüldü. Hayat arkadaşı Madeleine cenazeye katılmadı. Bu da epey bir kafa karıştırıcıydı ve de yazar Carol'ın iddialarını destekler nitelikteydi. Madeleine hiç ortaya çıkmadı. Eşinin ölümüyle ilgili açıklama yapmadı. Muhtemelen yeni devraldığı servetini organize etmek, yatırımlar yapmak gibi daha önemli işlerle ilgileniyordu. Alfred Loewenstein gibi birisinin büyük bir cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandığı düşünülebilir. Ancak hiç de öyle olmadı. Dediğim gibi pahalı bir mezar taşı bile alınmadı. İsimsiz bir mezara gömüldü. Alfred ölmeden 2 ay önce eşiyle birlikte ABD'ye bir gemi seyahati yapmıştı. Gazeteler Alfred'in eşi Madeleine için şunları yazmıştı. Zengin bir kraliçeye hiç benzemiyor. Tavırları ve giyinişi çok sıradan. Belki de kocası gibi gösteriş yapmayı sevmiyor. Dışa dönük birisi olmayabilir. Belki de düşüşün arkasındaki el o değildir. Elbette bu ölümcül düşüşten kazançlı çıkan sadece Alfred'in eşi olmadı. Başkaları da vardı. Alfred'in iş ortakları Albert ve Frederick'in şirketleri trajedinin ardından aniden ortaya çıkan 13 milyon dolarlık gizemli bir kar sebebiyle borsada yükselişe geçmişti. Yazar Norris bu meblağın Alfred'in hayat sigortası yaptırdığı şirketten alındığını öğrenmişti. Albert ve Frederick onu uçaktan atmaları için en az 2 insan tutmuş olabilir. Olay belki de Doğu Ekspresi'nde cinayet romanının kısa bir özetiydi. Yıllar sonra Alfred'in çalışanlarından birisinin torunu onun bazı kötü iş anlaşmaları yüzünden bilerek uçaktan atladığını aktarmıştı. Ancak bu iddia asılsız kaldı.
Balıkçının kıyıda bulduğu insan bedeni de çok çürümüştü. Onun Alfred olduğuna inanmayanlar da çok sayıda. Resmi olarak olmasa da Alfred'in yok oluşu hala büyük bir gizem.